Antalya Gaziantepliler Kültür Derneği tarafından bir etkinlik düzenlendi ve bu etkinlikte standlarda Gaziantep'li esnaflara yer verildi. Bölgenin yöresel ürünleri standlarda yer aldı.
Antep'te dükkanımız vardı. Şu an depremden dolayı dükkanımız da yıkıldığı için hani sadece bu iş kaldı elimizde.
Depremin etkisini silip eski günlerine dönmeyi umut ediyorlar. Dükkanları yıkılan Gaziantep esnafı çevre illerde stand açıp hayata tutunmaya çalışıyor.
Destek olabilirsek ne mutlu bizlere. Yörenin ürünlerini satıyorlar zaten. Dükkanları yıkılanlar, işte mağdur olanlar, herkes bir yerden destek olmak için uğraşıyorlar. Biz de böyle bir destek sağlayabilirsek, katkı sağlarsak mutlu oluruz.
Dün Ankara'dan geldim. Şu pul biberi 200 liradan aldım yarım kilo. Bak burada 180 lira kilosu. Yani fiyatlar da yani halka hitap edebiliyorlar.
Antalya'da Gaziantep'li esnaflar için dayanışma günleri başlatıldı. Yöresel ürünlerin satışa sunulduğu standlar Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde kuruldu.
Bak tadına, at kendine içeri. Neresi? Gaziantep Lezzet Sofrası. Antalya Cam Piramit. Bekliyoruz.
Bak kara, Antep karası, şahane bir kara. Bunları zevkle yiyeceğim akşam.
Sadece Antep karası değil, fıstığından baklavasına, lokumundan baharatı, kebabı, lahmacununa gastronomi kenti Gaziantep'in lezzetlerini bir arada bulmak mümkün.
Kendi yaptığımız lokumlarımız var. Ya üretimi bize ait. İşte portakallı lokum olsun, fıstıklı olsun. Onun haricinde cevizli sucuklarımız var. O da yine kendi imalatımız. Onu da gönül rahatlığıyla yiyebilirler Antalya halkı.
Ürünlerini satarak ekonomik hayata geri dönmeyi hedefleyen esnafın standları 16 Nisan'a kadar Antalyalıları ağırlayacak.